Ben Atafti B sanırım Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni gözünüzden tanırım Eksik canımsınız sanırım Keleş değil minikam bile versem sana anten sapanla zımbalarım Sikerim annene postalarım Tanımaz harbici kankalarım Ya yeah. demek müzik değil rap bunu Ben aldım yasalmam teyiksiyonu kes Adımdan bahset açık parantez Manitamız tamırs gibi dilip de herkes Money kalın gelir bazılarına. Aç bakalım bitch ağzını bir daha Merdiven verdik malluya inan Güvenin düşmedi Allah bir an Yüz verdik ama tamam şımarma Sokak stil bura olmaz parayla Simitle ayıran kabarma Ver borcunu ver kıvırma yarra Sadama preze play'ın Konuşun zikine Ne Yakında da kapsa maket yapın Maske ben stres için alın. Yeni stil yeni transfer Aksan sanki geçe, keki yen çıkartan Yaran bere başım kan Seven beni düşen manita Bas vermem ama hatun taş Öyle bir potaya böyle maç Düşe güşe yapar tık tık maç Var taşrağımız siz siz kaç